Sevgili Yay burcu hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Haftalık bakımına devam ediyoruz. Haftanda neler var bir bakalım, bir yorum yapalım bakalım. Bir mesaj alarak başlayalım. Şöyle Melek Tarot'tan seçiyorum ben. Bu hafta için Melek Tarot'tan alıyordum. Devam edelim o şekilde. Sevgililer geldi. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Bu aslında aşıklar kartının diğer bir versiyonu olarak geliyor. Sevgiye, aşka kapılmak gibi, aşkı hissetmek gibi, aşkı bulmak gibi bir çift burada yakınlaşmış vaziyette görünüyorlar. Yani gerçek aşkı neyi de bulursan ona ait bir o şeyle bir yakınlaşma var. Bu ileriye dönük atacağın güzel bir adımdan da bahseder. Duygusal hamleler geliyor. Karşı taraftan bekliyorsanız evet diyebiliriz. Ya da siz böyle güzel duygusal kararlarla ilerleyecek de olabilirsiniz. Evet, bu sevgililer kartından bahsetmiştik. Geçmişe bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girerek tek bir sevgiyle, aşkla yetineceğinizi de söyler. Bakıyoruz. Dışında neler var? Ben tohum ekme zamanı gibi gördüm açıkçası. Güzel başlangıçlarınız olabilir. Güzel durumlar için böyle küçük küçük tohumlar ekiyor gibisiniz. Yani bu bir eğitim almak da olur, bilgi depolamak da olur. Kendini geliştirme adına bir takım buna yönelik çalışmalar da yapabilirsiniz. Bir öğrenmek, bir çabalamak, bir kendini güncellemek de var. Bununla birlikte o durgunluk dönemini aşacak gibisiniz. Böyle kabuğunuzu da yırtıp dışarı doğru çıkacaksınız. Duygusal bir denge de geliyor hayatınıza. Şöyle güzel bir köprü oluşturduğun yer var. Bir bağlantıyı da içerir. Şöyle ben göstereyim size. Şu kalbinizin tepe kısmına yerleşen bir hayalet gibi bir görüntü var. Bir şeyler sizi korkutuyor, endişelendiriyor olabilir. Kalp bir korkuyla örülmüş durumda. Ama siz şurada o kalpteki bir duman düşünün. O dumanı yukarı doğru salabilmişsiniz. Yani o karanlık, o gölge taraf gitmiş artık. Herhangi bir durumunuzun üstünden. Kalbe yüklenen böyle bir şey varsa temiz açılar yakalayacağınızı söyleyelim. Bir kişiyle arandaki muhabbet, arandaki belki duygusal, belki maddesel durum biraz kafa karıştırıyor, biraz kalp karıştırıyor olabilir. Açıkçası iki kişinin tepesinde bir kurbağa var. Kurbağa dağınıklık sürecidir, dağılma sürecidir. Yani biraz kafa, biraz kalp dağıtan bir şey olabilir.
Yani burada ben bir yol ayrımına girdiğinizi, bir takım şeyler için koptuğunuzu söyleyemem. Halen bu birliktelik veya bu beraberlik, belki bir sözleşme ile birlikte burada kurduğunuz bağ devam ediyor. Belki mutluluk getirmeyen bir bağ, bilemiyorum ama burada o kurbağa bu durum için dağınık olduğunuzu gösteriyor. Yani zihnen dağıldığınızı, kalben dağıldığınızı ama halen birleşim var. Yani bu noktada belki başka şeyler düşünülüyor, başka tarafa doğru kaymaya çalışılıyor da bundan dolayı bu dağınıklık süreci işliyor olabilir. Kurbağa çıktığı zaman dağınıklığı toplayın diyen bir görüntüsü vardır. Kalben, zihnen bu dağınıklıkları toplayabilirsiniz. Yani bir insan var, hep o çıkmış aslında. Buradaki de o insan. Burada tensel temas içeren görüntü var o insanla. Oradaki de o insan. Ya belki ya bir aşk üçgenine yormayacağım ama değişik bir durumdan dolayı bir arada bulunduğunuz, yakınlaştığınız, samimiyetinizi ilerlettiğiniz bir insanla şu anki durumunuzu sorguluyor olabilirsiniz. İ harfi çıktı içerisinde de. İ, bacaklar R gibi çıktı. Bir yolculuk var uçakla ama siz değil de karşı taraftan biri geliyor gibi. Tek bir kişi olarak yansıdı. Siz de ona doğru koşarak gidiyorsunuz. Şuradaki kimseyi burada bırakarak buraya doğru açınızı değiştiriyorsunuz. Bir süpürge gelmiş size, bakar mısınız? O dağınıklığı toplaman, o toksik havayı değiştirmen, orayı temizlemen için sanki sana bir fırsat geliyor. Yani hayatını şimdi değiştirebilirsin. Bir temizleme enerjisi işliyor. Özellikle M harfi olan bir şey için bir temizleme sürecine geçecek de olabilirsiniz. M çok belirgin geldiği için bu harfi veriyorum. Sembolik de gelmiş olabilir. Dış görünüşünüzü biraz değiştirmek isteyecek olabilirsiniz ama buradaki dış görüntü bir rakibi, rakipleri, bir takım insanları korkutmak adına değiştirilmiş gibi. Yani güzellik adına, estetik kaygısı adına değiştirilen bir görüntü değil de yani daha heybetli, daha kudretli böyle görünmek adına dış versiyon tamamıyla değişmiş olarak çıktı. Ki burada kimse yanınıza yaklaşamıyor. Yani yapacağınız bir şey etkili olacak gibi. Sonra üstten bir el ve size bir değnek uzatılmış ve ucunda kalpler bağlı. Yani güzel canlılık, tazelik, ilkbahar tazeliği, yani o canlılıkta gelecek güzel fırsatlar, kısmetler var. Bunu bilin. Yani tamam, evet, hani duygusal bir şey düşünmüyorum, aşksal bir şey düşünmüyorum diyor olabilirsiniz ama hep sevgiyle, hep duygularla alınmış kararlar işliyor gibi her yerde. Yani bir araba var, tekerleri kalpten. Sevdiğiniz insana yakınlaşmak ya da sevdiğiniz sürece dahil olmak gibi hissettim. Peki bakalım. Tarot yapalım hemen.
Şununla devam edelim. <clears throat> Bakın şu karmik eş çıktı. Kaçış çıktı. Şimdi burada duygu ve kafa karışıklığı yaratan bir şey vardı. Hatırlarsanız orada da söyledik. Kurbağa ruhuyla söyledik. Kurbağa şeklinde çıktığı için. Bundan kaçmak istiyorsunuz. Bundan kurtulmak istiyorsunuz. Ve bu bağ karmik eşin olabilir. Geleneksel bir ilişki yöntemine göre yürüttüğüm bir ilişki. Yani görev olarak belki gördüğüm bir şey. Gerçekten hani o kişiyle bir görev anlamında birleşim olabilir. Çünkü burada toplum baskısıyla oluşturulan bir bağ var. İsteyerek gönüllü şekilde burada kalma açınız yok. Yani mecburiyetten buradayım. Ya da bir müddetliğine burada olmak zorundayım ama bu benim kafamı karıştırıyor, bu benim ruhumu yoruyor, bu beni birazcık suyumu bulandırıyor dediğiniz noktalarda sanki daha gerçekçi kararlarla olaya el atacak gibisiniz. Belki birazcık bu durum için de evet belki istenilir bir kıvamı yok ama yani yine de hani ben şöyle bir yol ayrımına gelirsem ya da şunları yaparsam şu yaprakları dökerim ama değişimi de hayatıma alırım diyorsanız burada açıkçası güzel, etkili bir değişim sizi bekliyor. Önce bir yaprak dökümüne gidecek, sonrasında da güzel tazelikleri hayatına alacaksın diyebilirim. Hep de kılıçlar çıktı yani böyle bir. Bu aralar sanki vefasız insanlarla bir arada gibisiniz. Birazcık nankör ruhlu insanlarla bir arada gibisiniz. Kılıç beşlisi biraz zıt enerjileri söyler. Zıtlaştığınız, anlaşamadığınız, fikirsel, kalpsel uyumlanamadığınız kimseleri söyler. Ama bir de böyle sırtınızı döndüğünüz zaman onlar kılıç çekmiş vaziyette bekliyorlardır. Yani fedakarlık kısmını, yani fedakarsın ama buna karşılık olarak gelen şey sanki bir nankörlük gibi.
Mahkeme kartı bir uyanışı belirtiyor aslında. Bir uyanışın olacak gibi. Kalp, ruh tekrardan dirilecek gibi. İşler dengeye gelecek. Ama senin o kaybettiklerinin doğrultusunda işler dengeye gelecek. Kaybetmiş olarak gördüğünüz şeyler neticesinde işler dengeye gelecek diyelim. Çünkü harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor diyor. Kılıç onlusunda dibi görmek vardır. Karanlığı görmek vardır. Açıkçası biraz batmak vardır. Ama çıkış çok kolay olacak gibi. Şu hayali enerjilerden seni çıkaran bir takım gerçekliklerle yüzleşecek olabilirsin. Uyanış var demiştik. Burada kupaların yedilisi hayal kurmaktır. Yere sağlam basmayan, gerçekçi düşünülmeyen şeyler, hayaller var. Bazı hayallerin içinde kaybolmuş olan bir insan var. O açıyı değiştireceksin. Yani belki böyle huzur buluyor olabilirsin ama bir noktadan sonra yüzleşmek var. Şimdi önünüze bir set dikilmiş. Bu bir engel de olabilir. Bu senin özellikle bir takım şeylerden kendini izole etme halin, <clears throat> kenara çekme halin de olabilir. Dengeye gelene kadar sanki iç kabuğunuzda bekleyecek gibisiniz. Sonra gerekli artık hayatınıza yüklenmesi gereken fırsatlar mıdır, kısmetler midir, şartlar mıdır? Bakın kupanıza giren bir balık var. Bunun neticesinde de beli doğrultma hareketi var. Biraz geçmişi, ruhunuz geçmişi özlemle anıyor. Ama geçmişle arandaki bağı koparan ya da oradaki gerçekliği söndüren de herhangi bir şey var. Evet, ruh orayı özlüyor. Orada bir şeye kendine ait hissediyor. Orada bir şeyi anıyor ama oradaki bir gerçeklik kalmamış da olabilir. Yani halen senin şu an orayı güzel anman veya halen orası için isteklenmen yani çok seni bir yere vardırmayabilir. Çünkü burada yeni bir durumu sana eşlik etmesini istiyorsan geçmişe sünger çek diyen bir kartımız vardı hatırlarsanız. Bu yeni bir duruma zar atmaktır. Yeni bir hayata uyanmaktır. O yenilik vakti de gelmiş durumda. Artık hayatını şimdi değiştirebilirsin. Çünkü bu hep bir çıkmaz gibi. Çok geçmişe takılı kalmak, çok geçmişte yaşamak, geçmişe o süngeri çekememek. Yani bu geçmişinizi unutun demek değil. Oradaki şeyin halen seni böyle isteklendiriyor olması, halen oradaki bir şeyi konuşuyor olman, belki şu anını kaçırıyor. Yani şu anını kaçırıyor olabilirsin. Geleceği de bıraktım. Şu anı yaşayamıyor olabilirsin.
Ve burada bakın sürekli labirentin içinde dolanan ve çıkamayan insanlar var. Ama siz bu labirentten çıkacaksınız. Çünkü uygun dengeyi bulduğun zaman ruhun dirilmiş vaziyette çıktı. İki yerden paranız var. İki yerden sizi güvende tutan maddi bir durumunuz var olarak çıktı. Zenginleşme var. Aile içi böyle bir mirastır, bir vasiyetle alakalı şanstır. Bir takım bu durumlarla uğraşacak gibisiniz. Bir çocuk dahil olabilir ailenize, aile yuvaysanız, işte çocuk istiyorsanız. Ama yani masumane istekleri de söyler böyle bir şey yoksa. Yeni bir hayata zar atıp işte evlenmek istiyorum, çocuk sahibi olmak istiyorum. Bu açıdan da beni dinliyor olabilirsin. Kısmetinde gelmiş seni bulmuş yani. Hatta yani hiç istemezken, hiç o kafada değilken kendinizi kapatmıştınız ve izole etmiştiniz ya, belki bu durumdan izole ettiniz. Yani ben evlenmeyeceğim ya da ben bu tarz bir birliktelik istemiyorum diye düşünürken birden buna adapte olmak, bunu istemek, bunu çağırmak gibi. Seni arzuluyorum. Seni düşünürken tutku beni esir alıyor. İki insan var. Şöyle bir yan yana atıyla gelmiş bir eril enerji ve bekleyen bir bayan enerjisi var. Bu insan kaçak göçekse, yani duygusu karışmış, kafası karışmış ve sanki böyle birazcık kaçmış enerjisindeyse, şöyle bir görüntü var. Yani ben sizin şimdiki bağ kurduğunuz insanla karmik eş olduğunuzu, yani toplumsal baskı nedeniyle bir kısmınız için belki böyle olabilir. Ya da bir sebepten dolayı karşı tarafta olabilir. Yani bir karmik eş olayı var. Görev olarak gördüğü geleneksel ilişki yöntemine göre bir ilişkisi var. Oradan kopup oradan çıkıp gelemiyor olabilir. Orayı bitiremiyor olabilir. Veya tam tersi şekilde siz. Böyle bir şey var. Bir set var çünkü arada bir blokaj var. Bir küslük, kırgınlık, kopukluk olduysa eski günlerin hatırına bu insanla tekrardan, yani bu insanı affetmek, barışmak da olabilir. Böyle bir şey de çıktı ama artık elini taşın altına koyma gerekliliğini hissetmek var. Sorumluluk almak var. Çünkü şurada daha öncesinde sorumluluklarından kaçan bir birey vardı. Burada arzuları, tutkuları eşliğinde dönen, yanıp tutuşan bir insan var. Geçmişini örtü çekerek sanki sizinle o beraberliğe, o birlikteliğe adım atacak gibi hissettim. Yani şu labirent etkisinden çıkacak, şu kulesinden de atlayacak olarak çıktı. Peki, kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.